Nereden biliyor lan bu Doğan'ın hırsız olduğunu? Nereden buldu bu Doğan'ın dosyasını? Nerede hata yaptık?
Abi hata yapmadık. Hata yapsak adam bizi de bulurdu zaten.
Ferdi doğru söylüyor. Bence başka bir yerden araştırıyor bu bizi.
Ha bu bizi araştırıyor. Ya abi o zaman biz bu çocukcağıza boşuna kızıyoruz. Doğru söylüyor. Hadi kaçıyoruz bu evden. Benim beyaz tişörtleri topla, ben arabayı çalıştırıyorum.
Şşş, goygoyu bırak oğlum. Bizi araştırıyor olsa suçüstü yapardı. Doğan'ı araştırıyor nasıl bulduysa.
Ya abi adam kimliğimi araştıracak diye neler yaptık? Dosyayla geldi önümüze.
Arkadaşlar biz bir haftadır uğraşıyoruz resmen bu adam bizden tiksinsin diye ya. Vallahi nefret suçuna yürüdük ya.
Ya vallahi adamın duygularıyla oynadık ya. Alay ettik onunla ya. Aynı bizi yakalasa yatırsa yeridir ya.
Ya tamam neyse ne ya. Oldu tamam. O da sıkıştırdı bizi. Aferin ona. Abi ne yapacağız şimdi?
Yani sonuçta elinde bizimle ilgili hiçbir şey yok.
Elinde yok da kafasında var.
Vallahi eşeğin aklına su kaçırdık ya gerçekten ya. Karpuz şey yaptık yani.
Vallahi eşeklik bizde ya. Yemin ediyorum. Hay kafamıza karpuzlar yağsaydı da biz kendimizi tiksindirmeseydik arkadaşlar.
Ya arkadaşlar tamam karpuzu kavunu bırakın abi. Hemen bir tane plan yapmamız lazım bizim.
Tamam tamam yapacağız. Bir kafamızı toplayalım da.
Abi bittik biz ya. Ben gidiyorum.
Bahadır at, vallahi düşeceksin ya.
Antidep nerede antidep?
Düşeceksin ama.
Baho!
At lan sıkıysa.
At lan.
At!
Ay bana getirmeyin.
Hadi.
Gel Baho gel.
Ya atla ya da gel buraya otur.
Ben bir sorgulatacağım şunlardan aldığım numarayı.
Yok ya boşuna bekliyoruz burada diyorum sana. Gidelim alalım bunların hepsini sorguya.
Ya ne diyeceğiz Esra müdüre ha? Vahit olayını mı araştırıyoruz diyeceğiz? Yoksa ben ne diyeyim yani evleneceğim kızın ailesinde hırsız var mı diyeyim? Hangisini söyleyeyim sen söyle.
Yani şimdi sen ciddi ciddi Nevizadeleri araştıracağız mı diyorsun? Onları takip mi edeceğiz yani? Bütün gün öyle. Hayır. Nasıl olacak bu? Ne diyeceğiz pek müdüre? Ben onu düşünüyorum. Esas müdüre ne diyeceğiz?
Esra vallahi kafam allak bullak. Lütfen sabah konuşalım şunu olur mu?
İyi tamam ya. Hemen sinirlenme.
Eve mi gidiyorsun sen?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?